Selamun aleyküm.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir bakalım. Evin içinden başlayalım abi. Evin içi birçok yenilik oldu bu arada. Öncelikle buraya bir sürü eşya geldi. Burada bir merdiven çıktım buraya. Merdiven altına yatak koydum. Merdiveni çıkıyoruz. Bu arada burası niye delik?
Buraya bir tane taş ver. Odun toplamam gerekti bayağı bir. Çünkü yani odun tükettik. Elmas ve demir bulmaya gitmemiz lazım. Çünkü ikisi de çok azaldı. Bunu da halletmemiz lazım. Buraya kütüphaneyi bu arada o alt taraftaydı biliyorsun. Bu bacamız. Buraya aldım. Buradan daha rahat üst kat yaptık yani böyle gayet güzel. Büyük büyü yaptık birkaç tane. Su adaptasyonu bilmem ne, koruma, derinlik 4, koruma, sadakat bu çok önemli. Sadakat 2 bir de. Şuradaki deliği kapattım. Burada bir ova vardı. Ovayı tamamen değil de işte gözüken kısmını kapattım. Böyle şurada cam olunca daha güzel oldu gibi. Biraz sokak lambası ekledim. Şurada XP farmımız var. Bu arada bugün izinliyim. Yani kayıt ne kadar olur bilmiyorum. Zaten 2 saatlik kaydımız var. Ondan sonra buraya bir tane creeper düşmüş. Burada bir tane demir var burada. Ender incisini alayım. Ondan sonra şunu şu anlık giyebiliriz. Bir zırha ihtiyacım var. Sürekli ya, Keep Inventory evet açık ama sıkıntı büyük. Yani bu arada barut bayağı birikmiş. Bu arada bu sağlam bir ok düşmüş buraya. Abi. Bizim bu arada mızrak düşürmemiz lazım da mızrağı nasıl düşüreceğiz hiç bilmiyorum. Hepsini kullanayım mı? Kullan. Oha! 3, 6, 9. Aa, 6 tane kazma yaptım yanlışlıkla. Bir ara maden de yapacağız artık bugün. Bu el ne ya bu bölüm. 2 tane endirincimiz var. Şu kötü kehanet 1 saat 40 dakika. Çüş. Bu arada ben bu kitap kaleme hiçbir şey yazmıyorum. O da bir ayıp. Bence bunu yanıma alalım. Şurayı kapayacaktım oğlum ya. Kafam çok dağılıyor. Ondan sonra bölüm hem maden biraz az ucundan hem de şu yana bir tarla yapmak istiyorum ya. Bu arada ikinci bölüm biraz fazla izlendi. Keşfete mi düştü artık ya da... Bu arada bu oka güç basalım lan. Dur dur. Hazır 30 büyüm var. Şurada büyü var. Güç 3 mü vardı? Koruma, sadakat, koruma, koruma, delme. Güç 2, güç 3. Hatta bu güçlerin hepsini birleştirip 5 yapmam yok mu? Güç 3. Nasıl? Bunu koysam. Aa, güç 3 lazım bana o zaman ilk. Şunları birleştirsem güç 2 oluyor. Güç 1 boşa gidiyor o zaman. Neyse biz şu ikisini bir birleştir. Güç 3 yay. Abi.
Kendim vuramıyor muyum ya? Bu arada tarlayı buraya mı yapsam ya? Ya bu el takılacağız işte ya. Bu bölüm takılacağız. Burnum kaşındı. Şimdi sinek git anasını satayım. Sineğin ne işi var benim odamda? Okey. Deniyorlar. Deniyor gidiyor, hayvanlar gelip buradan içeri zıplayamasın. Kürek. Yani şuraya kadar falan işte ya. Çok abartmaya gerek yok. Oha. Diyorum o ses ne anasını satayım. Bu kadar. Lan yine mi? Siktir. Öldüm lan. O zaman şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4. Su, su. 1, 2, 3, 4, 5. Ne şerefsiz bir şeysin sen ya. Su çok oluyor ama. Sürekli dürbün mü açacağız böyle? Anasını satarım he. Tamam. Şu anlık zaten çok ekecek şeyim yok da. Şu patatesi hemen ekelim. Bunun sebebi de tarladan tarlaya hızlı bir şekilde geçebilmek. Orta kısım su. Şu aptal çitleri bir harcayayım. Şu bu. Detayı kes. Ananı satayım. Tata. Güzel. Şika, kaşika, kaşika. Nerelerdeydin McQueen? Yalnız kaldım.
Kaçika, kaçika, kaçika. <laughs> Nerelerdeydin McQueen? Yalnız kaldım.
Ananı. Abi su sesi niye bu kadar derinden geliyor? Ben bir şey geliyor zannediyorum. Ya da madene gitmeyelim ya. Ben biraz keşif yapmak istiyorum. Lazım olacak her şey yanımda. Bu arada gece oldu. Sokarım. Gece gitmem. Gece gitmem abi. Oy. Bir esnedik abi, kalktık uyandık. Günaydın. Uncle Grandpa geliyor aklıma günaydın deyince.
Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Batık gemi falan bulabilirsek o da güzel olabilir. Bu arada keşke kayık yapsaydım evde. Şöyle bir sıkıntımız var. Sesim bu arada az geliyormuş. Ona da baktım. Oyun sesi çok mu fazla? Biraz kısayım. Zalim oyun bozan sen de gelip de bir tanem olmaya. Oğlum niye atlıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbi sabır. Baba baba baba. Bütün gücüyle kaçıyor. Bütün gücüyle. Bak. Öküz gibi kaçtı ya. Öldü. Bir şey çıkmadım yani gerçekten. Harikasın. Bu keşif işleri biraz sıkıcı geçiyor. Farkındayım. Ben batık bulmak isterdim. Aa, şey buldum orada. Güzel. İki tane altın blok hem de. Oğlum bu ne lan böyle? Bu ne lan böyle? Servet 2. Karpuz. Çakmak. Süpürücü kenar ne lan? İlk defa görüyorum. Ananı tövbe estağfurullah. Ani geldi ya, korktum. <gasps> Buldum. Bir sürü emerald. Tabii yani. Nefes alayım mı? He? Alayım mı? Bunu at, bunu at, bunu at. Bunu, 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 bunu. Aa, elmas da çıkmış lan, elması görmedim. Aa! Şansa buldum. Gömülü hazine. Gömülü hazine çok iyi bu arada. Ananı satayım. Aa, nasıl bir anda geliyor şerefsiz. Hiçbirinde de bir şey yok ha. Yanlışlıkla hazineyi buldum galiba. Bir dakika, creeper geliyor. Buğday işime yaramaz. Pardon ama. Ya bak, ölürsem söverim. Çok uzaktayım. Çok uzaktayım. Çok sinirlendim şu anda. Şuradaki sudan mı gittik?
Tam olarak üstünde değilmiş. Oo. Ayda yılda bir olsa da muhakkak kararacak zamanı İşte bu. Oh be. Mızrağı olmayan zombi ben ne yapayım? En büyüğü burada. Çoklu atış. Eti sattım. Büyünün bitmesine bir dakika var. Abi CTRL'de yüzmüyor muydu bu? Haritayı da bulayım. Ondan sonra bölümü sıfırlayabiliriz. Bir böyle var. Bir böyle var. İkisi de aynı yerimi gösteriyor. No 1, No 2. Bana oradan sıkmazsın herhalde. Öyle düz bir gidelim bakalım. Aa! Kulu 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 kulu. Ne çıkıyor sizden? Ulan bunlardan hiçbir şey çıkmıyor mu? O zaman ne anlamı var? Ne anlamı var o zaman? Bu oyunu aptal aptal canlılar niye getiriyorsunuz? Bu neydi? Mangrove tohumu. Ver bakalım, bir boka yarar belki. Çok kısık konuşmaya başladım değil mi? Sınırsız mı çıkıyor? Nasıl bir şey bu amına, şu demir kazmaya at. Şey yapalım. Şöyle bir geçeyim tekrar. Ana hızlı kırıldı. Vay eşek vay. Kaç tane bu? Armadillo kabuğu. Böyle yapınca bir şey oluyor mu? Armadillo kabuğu. Ya ben bunu game mode'da arasam olmaz mı ya? Vallahi çok sıkıldım. Ananı sik. Bak. Atıp atıp duruyorum. Bu tarafa doğru gitsem mesela. Aa, doğru geliyorum, doğru geliyorum. Şöyle.
Sıysa da başını duman almış. Gümüşdere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar. Yürüyelim arkadaşlar. Nay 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 nay. Sesimizi yer göğ su dinlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi. Şu şeyden bir çıkalım. Şimdi bu şuraya geldim. Heh. Kurt zırhı. Artı 11 zırh. Bir tane yaptım. Şu prizma yere at. Köpeklerim nerede lan? Hah! Köpeklerim yok. Ana! Üst katta mı? Ana ben köpekleri yap. Ne yaptık lan köpekleri? Zırh yaptık, köpek yok anasını satayım. Şunları toparlayayım, annem diyor çıkalım artık diyor. Şu bloklar, odun. Çerçöp kısmına şu anlık kalbi de attık ama çerçöp değil aslında. Şu da çerçöp olsun. Tak. Yok bu blok. Armadillo bu. Bunları da at şimdilik. Şunu ver. Bunu at. At, bunu at, bunu at. Buradan bunu ver benim kazmamı. Okumu ver. Bunlar üstümde kalsın. Bunun yerini var. Bu dursun orada. Bu kadar. Bunun yeri burası zaten. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sonraki videoda ya da bölümde artık hangi bölüm, oyun neyse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.